Merhabalar arkadaşlar. İlk dersimiz din felsefesi. Şimdi e, ilk tanıtım videosunda dediğim gibi önce kavram haritasını oluşturuyorum ve bunu anlatıyorum. Genel hatlarıyla dersleri, yani konuları veriyorum. E, burada da beşe böldüm din felsefesini. Videoları atarken de şöyle yapacağım. E, mesela bir konuyu anlatacağım. Yani bir bölümü anlatıp videoyu atacağım. Bir bölümü anlatıp videoyu atacağım, yükleyeceğim, yani keseceğim. Yani tamamını anlatmayacağım. Uzun süreli olmayacak. O yüzden daha rahat izlenimi kolay olur diye düşünüyorum. Ee, öncelikle din felsefesi hakkında genel bilgi veriyorum. Bu din felsefesi kavramını ilk kim kullanmış? Hegel'dir arkadaşlar bu. Ee, işte Türkiye'de bu ilk dersi kim vermiş? Mustafa Şekip Tunç'tur. Ee, diğer disiplinlerle arasındaki farklar nelerdir din felsefesinin? Özellikle teoloji ile din felsefesi arasındaki farklar önemli. Bunlar bazen geliyor sorularda. Yani daha doğrusu Ö S Y M'de gelmedi de genelde yaprak testlerde ve denemelerde geliyor. İkinci kısım din felsefesinin üzerinde durduğu konular arkadaşlar. Kötülük problemiydi, vahiy mucize, akıl iman ilişkisi, din bilim ilişkisi, ateizm, e, din dili, din ahlak ilişkisi, bunlar üzerinde duruyor. Peki bunlar ne? Ben şimdi böyle hemen saydım hızlıca ama e, nelere değiniyoruz? Mesela kötülük problemi dediğimizde işte kötülük problemini üçe ayırıyoruz arkadaşlar. İşte doğal kötülük, fiziksel kötülük, işte e, metafizik kötülük. Bu metafizik kötülük kavramını ilk kullanan Leibniz'dir ve teodise kavramını söyler bunun için. Vahiy mucize vardır. Vahiy kaç türlü geliyor? Mucize, ya bir şeyin mucize olabilmesi için hangi şartları taşıması gerekiyor? Bunlar üzerinde duracağız. Ki zaten kelamda bunları görüyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Akıl ve iman ilişkisinde arkadaşlar akıl, akılcılık, katı akılcılık, fideizm ve eleştirel akılcılık şeklinde dörde ayırıyoruz. Yani burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani biz iman ediyoruz ama nasıl iman ediyoruz? Ya sadece zihnimizde olan bir şeye inanıp devam mı ediyoruz? Ya da bu zihnimizde inanıyoruz, aynı zamanda buna delil getirip tahkiki iman mı yapıyoruz? Ya da sadece iman mı ediyoruz? Yani iman et kurtul mantığı var ya, ya da onu mu yapıyoruz? Aslında bunlara değineceğiz buradan. Ee, din bilim ilişkisinde Barbaur denilen bir adam var ve bunun teorisini e, söyleyeceğiz. Ateizm var. Ateizmi dörde bölüyoruz arkadaşlar. Dörde ayırıyoruz. Negatif, pozitif, teorik, pratik şeklinde. E, bunlar önemli. Bazen buradan soru geliyor. Bir de bu ateizmi destekleyen teoriler var. Bunlar sosyolojik teori veya e, psikolojik teori var. E, sosyolojik teoriyi savunan kişi e, Emile Durkheim'dir. Aynı zamanda e, din sosyolojisi kavramını ilk kullanan kişi Emile Durkheim. E, Şeyde de e, psikolojik de, psikolojik temelli destek teorisi de e, Freud savunuyor. Zaten din psikolojisinde bunun üzerine fazlasıyla duracağız. Psikanalizcidir aynı zamanda. Din dili var. Arkadaşlar burası önemli. Zaten ünlem, ünlem koymuşum. Neden önemli? Çünkü din dilinden geçen sene soru geldi. E, ya doğrulamaydı ya da yanlışlamaydı cevap. Tam hatırlayamayacağım ne olduğunu ama e, buradan soru geliyor. E, üçüncü, e, son kısım, üçüncü diyorum. Son kısım ise din ahlak ilişkisi. Burada Baddeley var. Baddeley'in e, beşe ayırdığı e, kısım var. Ahlak dinden mi, din ahlaktan mı türemiştir? Ya da e, burada asıl konumuz şu. Allah iyi olduğu için mi yapılmasını emrediyor yoksa Allah emrettiği için mi iyidir anlayışı var. İkinci cümleyi aklıma getiremedim. Üçüncü kısımda Tanrı tasavvurlarımız var. Tanrı'nın alemle olan ilişkisini esas alan tasavvurlar. Yani Allah'ın varlığını, burası kavramdır arkadaşlar. Kavramlar daha çok var. Yani e, Allah'ın varlığını kabul edenler kimler? İşte monoteizm, politeizm, henoteizm, e, başka panteizm, pananteizm özellikle din felsefesinin önemli kavramlarından biri panteizm ve pananteizm, deizm. E, kabul etmeyenler mesela Tanrı'nın varlığını ateistler ya da Tanrı'nın varlığını bilemeyiz diyenler, olsa da bilemeyiz, olmasa da bilemeyiz diyenler, agnostikler, bunlara değineceğiz. Bunlar zaten basit, sadece terim olarak biraz bilmemiz, kulak aşinalığı yapmamız gerekiyor. E, dördüncü kısım Tanrı'nın varlığının delilleri arkadaşlar. Bunlar Tanrı'dan evrene gidene ontolojik, evrenden Tanrı'ya gidene kozmolojik, işte nizam gaye delili, teolojik delilin içinde, inayet ve ihtira. Burada önemli bulduğum kısım arkadaşlar, burası, burası ve şu Burhan-ı Tevarut ve Burhan-ı Temanu delili. Çünkü bunlar şıklarda mutlaka oluyor arkadaşlar ve bu soruları da paragraf şeklinde veriyor, hangisidir diye soruyorlar. O yüzden paragrafı iyi analiz etmemiz gerekiyor. E, son kısım ise dini çeşitlilik. Bu da dışlayıcılık, kapsayıcılık ve çoğulculuk şeklinde. E, şimdi bunlar tam olarak ne dediğinizde şöyle ifade edeyim. Eğer cennete tek bir din ulaştırıyorsa dışlayıcı, bütün dinler eşit, bütün dinler cennete ulaştırıyorsa çoğulculuk, kapsayıcılık ise bir tane din var, e, asıl ulaştıran o ama diğerleri de e, bu dine destekçi şeklinde ya da hazırlık süreci şeklinde düşünürsek bu da kapsayıcı oluyor arkadaşlar. Genel hatlarıyla din felsefesinde bu konuları göreceğiz. E şimdi parça parça bunları anlatalım ki altyapımızı oluşturalım. En sonunda da zaten yine tekrar edeceğim. E, zaten siz çoktan hepsini öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Öncelikle amacı üzerinde duracağız.
Şöyle vereyim. Sanırım güzel bir şey, düzgün bir şekilde gözüküyor. Yani din felsefesinin amacı ne? Problemleri ne? Bunlar önemli arkadaşlar. Bunlar bazen şey e, sorular şu şekilde geliyor. Hangisi din felsefesinin işte sorunlarıdır, problemleridir ya da amacıdır ya da değildir tarzında. O yüzden bizim bunları bilmemiz lazım. Hmm. Din felsefesinin amacı dini inançların tutarlı olup olmadıklarına bakıyor arkadaşlar. Yani bizim e, inandığımız din tutarlı mı değil mi? Ya da tek bir din de değil. Bütün dinlere aslında bakıyor objektif olarak. Dinlerin kullandığı dilleri çözümlüyor. Yani bir şeyi ifade ederken nasıl bir konuşma tarzı ya da e, mesela biz Tanrı'yı anlatırken tenzihi dili kullanırız, sembolizmi kullanırız. Onun gibi düşünün. Dini akla dayanarak inceliyor. Yani objektif olarak bunu akademik bir bilgi, e, nesnel bir bilgi, nesnel olarak inceliyor. Evet, öznel değil de nesnel olarak inceliyor. Problemlerimiz ne peki? Metafizik ve kozmolojik problemlerimiz var. Bunları da şöyle düşünebiliriz. Metafizik fizik ötesi demek. Yani e, Tanrı ile olan kısımlar metafiziktir. Kozmolojik kozmostan gelecek. Yani alemle ilgili problemler. Yani alemin nasıl yaratıldıydı, nasıl e, işte şu, şu anki halini almasıydı vesaire, bunlar gelecek. Epistemolojik problemler, bilginin hangi bilgi doğru, doğru bilgiye nasıl ulaşabiliriz? Bunlar aslında problemleri. Ve dini sembolizmin anlam ve önemi. Bunlara bakıyor. Problemler bunlar. Peki diğer disiplinlerden farkı ne arkadaşlar? Şunlar da diğer disiplinlerle olan farkı. Din psikolojisi birey üzerinedir. Yani kişinin psikolojisi üzerindeki etkisine bakıyor. Yani dinin birey üzerindeki etkisine bakıyor. Sosyoloji ise dinin toplum üzerindeki etkisine bakıyor. Arasındaki etkileşime, iletişime bakıyor. Din felsefesi ise konuları rasyonel bir şekilde inceliyor, analiz ediyor. Bu din felsefesiyle e, teoloji arasında farklar var arkadaşlar. Genelde zaten teolojiyle böyle bir kıyaslama yapılıyor. E, oradaki farklara bakalım. Din felsefesi felsefe merkezlidir. E, teoloji ise din merkezlidir. Çünkü önce inanırsınız teolojide ama din felsefesinde inanma yoktur. Objektif bir şekilde inceleme vardır. Din bilim, din felsefe ilişkisini konu alırken e, teoloji din ile ilgili olgu ve fenomenleri konu alıyor arkadaşlar. Eleştirel bir tarzda konuları ele alıyor. Bunu söylemiştim zaten. Ama teoloji eleştirmez. Yani inandığınız dini eleştirmezsiniz. Öyle bir yaklaşımları var. Sorgulamıyor teoloji. İman ediyor direkt. Ama din felsefesinde böyle bir durum yok. Tüm aklın olanaklarıyla sorguluyor, değerlendiriyor. Din felsefesi daha genel oluyor ama e, teoloji daha öznel. Daha genelden kastım şöyle düşünebilirsiniz. Hristiyanlık, Yahudilik, Müslümanlık, işte Hinduizm, Budizm bütün hepsine bakarken burada teoloji Hangi dine mensupsan ona bakıyorsun doğal olarak. Din felsefesi tarafsızdır ama teolojide öyle bir şey diyemezsiniz. Hangi dine mensupsa e, taraflı davranır haliyle. E, daha akademiktir din felsefesi. E, teoloji ise daha çok haklı çıkmak üzerinedir. Yani e, akademik bir sistem ya da akademik bir bakış açısı yoktur. Peki bunları söyledik. Diğer bilim dallarıyla ya da disiplinlerle arasındaki farkları söyledik. Ne kaldı? Din felsefesini kim kullanmış? Hegel kullanmış arkadaşlar. Din felsefesi kavramını Hegel kullanmıştır. Şimdi niye böyle derseniz normalde bunların hepsi felsefenin içindeydi ama daha sonra dal dal ayrıldı. Bundan dolayı da din felsefesi kavramını ilk kullanan Hegel. E, Türkiye'de bu terimi kullanan Memduh Süleyman'dır. Felsefeye edyan demiştir arkadaşlar din felsefesine. Ve ilk defa ders kitabı yazan, ders veren kişi Mustafa Şekip Tunç'tur. Zaten önemli olan Mustafa Şekip Tunç ve Hegel arkadaşlar. Ee, bu dersimizde genel tabloyu verdik. Amaçlarımızı ve problemlerimizi söyledik. Diğer disiplinlerle arasındaki farkları söyledik. Ee, bu ders bu kadar arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.